Genelkurmay önündeki insanlara ateş açıldı.
Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı ve T R T Genel Müdürlüğü FETÖ'cü darbeci askerlerce ele geçirildi.
İstanbul'da Boğaziçi ve Fatih Sultan Mehmet köprüleri darbeci askerler tarafından geçici kapatıldı. on beş Temmuz iki bin on altı.
Saat yirmi iki sularında bir avuç gafil Boğaziçi semalarında, elinde benim tüfeğim, binmiş benim tankıma, üstüne yürüyor, ateş ediyor benim halkıma.
Saat yirmi üç yirmi dört Ankara'nın Gölbaşı ilçesindeki Polis Hareket Eğitim Merkezi vuruldu.
Karanlık bir gece,
Kanlı ve derin, ateşle boyandı yüzü göklerin, şehitler bağrına uzandı yerin, zamanın nabzında atan bizimdir, ihanet onların, vatan bizimdir.
Saat yirmi üç otuz Başbakan Binali Yıldırım televizyona bu girişime izin verilmeyecektir, bunu yapanlar en ağır bedeli ödeyecektir diyerek açıklamada bulundu.
Saat çift sıfır on üç Marmaris'te bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Atatürk Havalimanı'na doğru hareket etti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan canlı yayında milletimizi meydanlara davet etti. Demokrasi destanında şahitler biziz.
Bir ölünce bindirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana, sahip çıkın al bayrağa, aziz vatana.
Nice nice yiğitler başkomutan emriyle eline ne geçtiyse taş sopa kemeriyle her bir akıncıydı çocuğuyla piriyle koşup meydanı dolan millete bakın hele.
Saat sıfır bir otuz dokuz Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul Salonu'na açıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı İsmail Kahraman, Kahraman ve milletvekilleri Genel Kurul Salonu'nda yerini aldı.
yirmi iki on suları Kor General Zekai Aksakallı.
Sana vatanımız ve milletimiz adına tarihi bir görev veriyorum. Gelenler vatan haindir, isyancıdır. Onların karargaha girmesine engel ol. Sonunda şehadet var biliyorsun. Oranın namusu sensin, hakkını helal et.
Diyor Subay Ömer Halis Demir'e.
Saat yirmi iki on sekiz. Baş üstüne komutanım hakkım helal olsun diyen Ömer Halis Demir, darbeci General Semih Terzi'yi vurarak darbenin seyrini değiştirdi.
Adım Ömer Halis Demir. Gecenin karanlığında üşüştü namertler. Tek kurşunumla bir bedende itip gittiler. Alkanlar içindeki bedenim apak oldu çürürken melekler. Vatanım, milletim sizlere emanet. Ey gençler ve yiğitler.
Ruhum Ömer Halis Demir.
Bilmezler mi ki biz yüce Türk milletiyiz? Asırlardır hür yaşadık, hür yaşarız. Mevzu vatanımızsa meydanlarda destan yazarız. Dağ tüyü şehidim, emanetine gözümüz gibi bakarız.
Saat sıfır iki kırk iki Türkiye Büyük Millet Meclisi jetler tarafından vuruldu.
Saat sıfır üç T R T normal yayınına döndü. FETÖ'cü askerler Gözaltına alındı. Kamyonuyla Şerife Bacım,
Bir nene hatun, gelin de Safiye'yi elinizdeyse tutun. Küçük dillerinizi Türk anayla yutun. Gülerek şehit olan millete bakın hele.
Saat sıfır üç yirmi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'a geldi.
Saat sıfır altı kırk dört Boğaziçi Köprüsü'nde halka ateş açan darbeciler halk, halk ve askerler tarafından etkisiz hale getirildi.
Ben Yasin Naci Ağaroğlu, yirmi iki yaşındaydım. Hukuk bölümünü bitirip vatan sevdası bir avukat olacaktım. İzin vermediler. O karanlık gecede Genelkurmay Başkanlığı önünde hainlerin helikopterle açtığı ateşle şehit oldum.
Ben Türkan Türkmen Tekin, kırk altı yaşındaydım. Atatürk Havalimanı'nın işgal edildiği haberini alır almaz, anne ben gidiyorum, vatan elden gidiyor diyerek hızla Atatürk Havalimanı'na doğru yürümeye başladım. Ancak Esenler Dört Yol civarında saldırganların halkın üzerine sürdüğü bir tankın altında kalarak şehit oldum. Çocuklarım ve vatanım sizlere emanet.
Ben Hüseyin Göral, özel harekat polisiydim. Evliydim, bebek bekliyorduk. İçime doğmuştu herhalde. on beş Temmuz sabahı babama torun müjdesi verdim ve dedim ki, baba eğer bana bir şey olursa doğacak çocuğum size emanet. Yavrumu babama emanet ettiğim günün akşamında hainler tarafından şehit edildim.
Ben Gülşah Güler, Gazi Üniversitesi Resim Öğretmenliği Bölümü üçüncü sınıfta okurken hayalim polis olmaktı. Bunu gerçekleştirmek için akademi sınavına girdim. Özel harekat sınavını da kazanıp on ay önce komiser yardımcısı olarak göreve başlamıştım. FETÖ teröristlerinin özel harekata düzenlediği saldırıda şehit oldum.
Selam olsun!
Tanka karşı dimdik duran kahramanlara!
Selam olsun!
Nene hatunlara, şerife bacılara, yiğit delikanlılara!
Selam olsun!
Ölüme meydan okuyan tüm canlara!
Helal olsun!
Darbeye darbe yapan korkusuzlara!
Helal olsun!
Meydanları dolduran güzel insanlara!
Ve helal olsun!
Gövdesini kurşuna siper eden yürekli adamlara!
on beş Temmuz gecesiydi.
Hava sıcaktı, bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bugün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk ihtiyar genç sokağa aktı. Demokrasi darbe yemiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet.